Membranımızı aldık geldik. Bahçe mutfağımızın üzerine de tıpkı kulübemizin üzerinde yaptığımız gibi e, membranla kaplamaya karar verdik. Ve bu hafta çatı kaplamasıyla başlayacağız. Bunlar kaç milim Güngör'cüm? dört mü?
Bu dört milim. dört milim.
Ve e, evet.
Yeşil.
<laughs> Bence önce bir kahve içelim. Bunları yukarı nasıl taşıyacağımızı düşünelim.
Açacağız, ölçeceğiz. Fazlasını keseceğiz burada. Sonra kesimiz park götüreceğiz. Hepsi hepsi yerden
Zaten evet taşıyamayız. Çok ama çok ağır bu. Bir de yukarı çıkarmak merdivenle daha da sıkıntılı. Doğru, mantıklı, kese kese gidelim.
kesek çıkartacağız aşkım.
Tamam, hadi o zaman. Membrandan önce kenarları düzleştirmeye çalışıyor. Peki Güngör'cüm nasıl oldu? İstediğin gibi oldu mu?
Oldu aşkım. Azıcık bir yarım bir santim kadar oynadı ama olacak kadar.
Tabii ki olacak o kadar canım. Süper o zaman. Çok sevindim. Evet, bu tarafı dümdüz yapmış olduk.
Evet.
Baby Tom. Ayak altında dolaşmak yok. Hani sen niye uyumuyorsun? Gel yatalım senin kardeşin yanına. Bak kardeşin ne güzel uyuyor bak. Yat bakalım hadi. Onlar çok güzel uyuyorlardı da sen yukarıda kesim yaptın ya. Onun şeyine sesine korktular, uyandılar.
Olmuştu, korkmuştur. Dur.
Nasıl yardım edebilirim?
Şimdi aşağı şu, şu topu şöyle götüreyim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben arabayı biraz daha geri çeksem de biraz daha gölgede yapsak işi. Çok güneşteyiz çünkü.
Fark etmiyor.
Tamam işte budur. Okey. Üstüne basabilir miyim?
Bas.
Neyle keseceğiz bunu? Makas mı?
Yok. Makasa gerek yok ya. Makas kesmez ki onu.
Şey neredeydi bir hatırlamıyorum ama maket bıçağı. Neyle keseceğiz?
Ispatula ile keseriz ya.
Spatula mı?
He, şöyle bastı bastı kesersin.
Makas getireyim, makasla kes.
Kumlu aşkım, makas köreltir aşkım.
Öyle mi?
Oh.
Ters döneceğiz galiba. Yok.
Hı?
Böyle mi açacağız? Burada mı açacağız şimdi?
Hı. Öyle taşıma uğraşmayın dedim.
altı metre yapacağız ve keseceğiz. Doğru mu?
altı metre yapacağız. Biraz da pay koyacağım şimdi. on beş santim kadar. Belki yamuk mamuk çakarız diye.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor aşkım.
Yani senin planın e, doğu batı yönünde yapmak bunu.
Et öyle olursa aşkım.
Peki öyle mi? Yani kuzey güney olsa ne olur?
Şu, bak ek yeri var böyle. Ek üzerine bindirmeli yapıyorsun.
Tamam. Kuzey güneyde de bindirmeli.
Yani kiremit gibi.
Bak mesela doğudan başladın, yani şuradan başladın düşün. Hep bunun üstüne bindire bindire.
O zaman sen bak şöyle yapmış oldun. Böyle olmaz. Yağmur suyu geldiği zaman şöyle gelmesi lazım. Kiremit gibi. Bak şurası, bak şurası, bak zifli bir bindirme yeri burası.
<laughs> Güngör, şimdi <laughs> bundan iki sene önce şurayı Kemal amcayla birlikte yaptığımızda ne öğrendiysek bugün kendimizi göstereceğiz bakalım.
Hı. Bakalım ne kadar yapabileceğiz.
<laughs> Allah, çok heyecanlıyım.
Oh.
Yani bir de çok da pahalı bir malzeme. Umarım, yani inanıyorum yapacağımıza.
Oh, oh. Olur olur.
İnancım tam.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Şuradan bir altı altı on beş ölçelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tut.
Tuttum.
Şurası iki.
Bırakıyorum.
Bir dakika, pardon iki demiş. iki seksen. Tut, bırakma.
Bırakmadım, tuttum.
Tamam, şurası üç oldu. Dur şöyle yapayım. Şunun olduğu yer üç. Tam burası üç.
Spatulayı getireyim mi?
Getir. İkisini getir şimdi. Bir on beş santim pay bırakalım. Yamuk yumuk yaparsak diye.
Evet, sonra nasıl olsa şey yaparız. Keseriz fazla olur.
Şuradan keseceğiz.
Öyle kesilecek mi peki o?
Kesildi zaten. İşaret koyacağım şimdi. altı on beş. Bir de bu taraftan ölçelim altı on beşi. Ya da gönlünü keser miyiz biz bunu ya? Tamam. Dediğim gibi evet.
Yani.
Çek elini.
Kes.
Bastır, bastır. Uf, elim acıdı.
Dur dur bir dakika dur. Dur, yan, dur şuradan bastırmalıyım bir saniye.
Tam bırak, tam bırak. Nasıl çizdik artık.
<laughs> Ya şuna bak ya. Bu her yerde geziyor bu. Ha? Bu, bu küçüğüm ben daha bebeğim demiyor. Her yerde geziyor. Sen selam verdin mi herkese? Ha? Selam verdin mi? Merhaba de. <laughs> Ah güzel çocuğum benim. Hadi tut bu ucundan bakalım.
Bunun şey, membranın kendi uzunluğu kaç metre Güngör?
on metre.
on metre. Hı.
Yani dokuz metreye kare yer kaplıyor.
Hı.
O da şuradan dolayı. Bir metre karesi buradan gidiyor.
Doğru. Makas körülecek diye makasına kıyamadı. Çektiğine bak.
Ya bunun altı tahta bir şey koysam geri olacaktı.
Hayır, getireyim makası. Gerçekten bir şey olmaz. Makas körelsin.
Tam getir.
Sen bu kadar yorulma ya.
Getir aşkım.
O kadar önemli değil.
Getir aşkım.
İşte budur ya. <laughs> Sen makastan daha kıymetlisin sevgilim.
Zaten ben şey almıştım zaten. Kumu biraz azalmıştı orada zaten.
Güngör, onu ben sana aşağıdan ittirsem çıkarması daha kolay olabilir.
Olmaz. Biraz merdiven tutabilirsin ucunu aşkım.
Tabii.
Ay ayaklarına bas merdiven şimdi yukarı kalkınca ağırlık değişir merkeze. Uçlarına bas.
Evet, bastım. Bravo.
Hoş. Bir tanesini çıkardık.
Güzel. Of, yükseğe çıkacağım yine. Hii, sevmiyorum çıkmayı şimdi şu çatılara matılara ya. Merdiveni tutar mısın? Ben çıkacağım da yukarı.
Tamam, tut. Tut.
Ah,
Bak, ayaklarına bak, ayak, ayaklarına bas. Ayaklarına basma yeterli.
dur dur, şey heyecanlandırma beni.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ah, sevmiyorum zaten. Yükseklik korkum var. Ay Güngör, bu şeyler sağlam mı iyice? Ha?
Sağlam, sağlam.
Güngör. Ay, ay çıktım, tamam.
Otur şimdi.
Oh, tamam. Tamam tamam.
Otur şimdi, otur şimdi. Çömel şimdi.
Tamam.
Çömel şimdi.
Okey. Tamam, oturacağım. Okey.
Marşaleye çıktınız.
Evet vallahi.
İkinci kat.
At anne.
Oh. Güngör tam güneşin batımında çalışıyor olacağız.
Evet aşkım.
Vallahi manzara çok güzel.
Başlıyor muyuz?
Evet başlıyoruz. Hadi bakalım. He, alttan başlıyoruz, aşağı taraftan.
Tabii ki.
Tamam. Tamam. Niye kapatamıyorum?
Kapat kapat. Öbür tarafa doğru.
Kapanmıyor.
Kapanır.
Ha, yavaş yavaş.
Hı. Sıcak yüzü.
Ah. Uf. Uh. Evet Güngör.
Hı.
Senin yaptığın doğruymuş. Mantıklı oldu. Ortadan başlamak.
Çünkü orada kay kaydırma şansı çok yüksek çünkü.
Evet, çok uzun metre çok uzun olduğu için ortadan başlamak güzel oldu çünkü muntazam yerleşti.
Hı hı.
Bak.
Evet aşkım.
Tek seviyede.
Hı hı. Şimdi zaten çivi.
Ama sen unutmuşsun Kemal amcanın öğrettiğini. Bak ben hemen hatırladım. Ama kolay oldu ya.
Hı hı.
Evet. Kolay oldu. Güzel.
Seninle beraber yapınca bir seri oldu aşkım.
Ha?
Bayağı seri yaptık.
Evet evet. Ben de bir yandım. <laughs>
Sen çünkü yukarı geç, ben şurası bir altlık bir ayar yapayım.
Tamam.
Sen yukarı gelmen lazım. Alt kısmını yapmanın.
Yaptı. Yaptı.
Tamam. Gitme. Bunu güzel yerleştireceğiz. Ki bunu yapışsın. Ortada yukarıda.
Of. <laughs> Yarısı bitti. Ha?
Evet, biraz da çivi çakalım şimdi.
<laughs> Wow, bravo bize. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Burası şey gibi oldu ya. Çimenlik alan gibi oldu. Yani insanın şimdi burada oturup piknik yapası geliyor. <laughs> Baksana Güngör, ormanlar yeşil, burası yeşil. Çok güzel olmadı mı?
Çok güzel oldu aşkım.
<laughs> Uf. Ama evet, muntazam oldu. Yani bunu bence, yani ben bile tek başıma yaparım. Bunu bir kadın bile tek başına bu membranı yapabilir. Gerçekten çok kolay. Birkaç tane tüyosunu da öğrenince süper oldu.
İşte kaydırarak yapman lazım.
El oyalayıcı ama asla zor değil.
Her zaman düzgün ayarlaman gerekiyor.
Evet. Oyuncu onlar, oyuncu. Güngör, burası aslında tam gökyüzü manzarası olur biliyor musun? Yani aşağıda, evet aşağıdan bıraksak burası tam bir pencere olur. Geçen sene ağaç burada yetmemişti herhalde değil mi?
Evet.
Bırakmıştık sonra yaparız diye. Baksanıza bu da kendiliğinden açıldı değil mi?
Yok, kendi yamuk taş.
Ha, yamuktu.
Yamuk ağaç.
Tamam.
Ağaçtan yamuk olduğu için mecburen bu kadar yapabildik.
Hmm.
Bak buradan baktığında karşı mesela dönün görüyorsun böyle yay gibi.
Evet. Evet. Köyümüzde yavaş yavaş akşam oluyor.
Bak güneş batıyor.
Evet, yavaş yavaş batacak. Saat galiba beş buçuk. Pardon, altı çeyrek. Altı çeyrek geçiyor. <laughs> Şunlara bakın, bakın, bakın nasıl oynuyor iple bak. Biri bu ucundan, biri bu ucundan. Ha, Kıymet de mi oradaymış? Bak o da bulaşık yıkıyormuş bak. <laughs> Özgürlük anıtı gibi.
Evet.
<laughs> Ve artık hava iyice karardı. Işık moduna geçtik. Yine ortadan başlayacağız değil mi? Şu deliğin oradan, şuradan başlayıp bu tarafı yapalım istersen önce.
Buradan bu tarafa geleceğiz aşkım da. Şimdi bu dört metre. Orası altı metre. Burada iki metre eksiğimiz kalacak. Hocam şimdi sen biraz çek de telefonu istersen geriye. Ben şunu buradan bir açayım.
Tamam. Tamam.
Şuraya kadar geleyim. Görebiliyor musun aşkım buraları?
Görüyorum. Oluyor. Sen görebiliyor musun? Işığı yanaştırmamı ister misin?
Yok, şimdi arka tarafı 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 şu anda. Bu tarafı, bu tarafı.
Şöyle koymamı ister misin?
Arkamda olması lazım.
Işık.
Arkamda. Arkamda olması lazım. Işık arkamda vurması lazım.
Şöyle iyi mi?
İyi.
Elimde de tutabilirim istersen. Ne yaptın Güngör'cüm ya?
Dün akşam epey geç olmuştu. Artık gözümüz tam görmediği için bıraktık. Zaten çok az kalmıştı. Ve şimdi sabahın erken saatiyle başladık. Ve de bitirmiş olduk. Membranı bitirmiş olduk böylece. Şimdi artık ağaçlar kesilip kenarlara sabitlenecek. Sabah şöyle de ben uyanıp kahvaltıyı hazırlana-, hazırlayana kadar Güngör bir şey yapmış, bir havuz gibi ki burada işte hani çok şu anda kullanmadığımız eşyaları içine koyup üzerine bir yağmur brandasıyla kapatırız diye düşünmüş. Hem birazcık toparlamış olacağız, hem şunların işte sabitlemelerini yapacağız. Ondan sonra işler devam ediyor. Bu hafta böyleydi. Bir sonraki hafta tekrar görüşürüz.
Bizden bu hafta bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.